Sevgili Limasol ailesi, 14 Şubat Sevgililer Gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Lütfen evimizde kalalım, sağlıklı kalalım, aşkla kalalım. 14 Şubat Sevgililer Günü için Öpecem Seni şarkımızı sizler için hediye ediyorum.
Nerede kaldı bu kahvem be dedem?
Geldim dede.
Çok güzel. Nerede buldun bunu dedem?
Ha, bunu nenem verdi bana bunu dede. Çok kıymetliymiş dede, onun için. Hem bilin dede, bunlar şimdi çok modadır ya. Herkes bunlardan takar. Geçen gün de gittik gümüşçüye arkadaşlarla, her tarafta bunlardan vardı. Dede ama acaba niçin nenem için bu kadar değerlidir bu kolyecik? Hem dede çok değerli bir şeye benzer bu değil. Çok eskidir sanki da. Hem nenem de dedi hiç kaybetmeyin.
Kerpiçtendir benim küçücük evim. Kahve kokusu da siner, gel de karşılıklı içelim.
Karşılıklı içelim.
Senin de dudağın bal oh mis gibi tüter. Gel bura öpeceğim seni. Kıbrıs'ın dilberi. Yeppa.
Babam komaz geleyim da bekler evlenelim. Sen zanneten istemem kucağına gireyim. Sen zanneten istemem kucağına gireyim.
Ah ulan ah.
Yazımsın sen, gece tüten yasemen. Özlerim seni gece çok, niçin gelecemden da gelmen.
Gelecekten de gelmem.
Eğrildim doğruldum, yok yastığımda kokun. Gel bura öpeceğim seni. Gel be bura öpeceğim seni.
Eşker öyle uğraştan, ben eve geldim çoktan. Babam vermezse beni öleceğim marazdan.
Baban vermezse seni, kaçacağım Kıbrıs'tan. Ne dağ ne mesarya bulamazlar ikimizi. Gel bura alacağım seni. Gel be bura severim seni. Ne dağ ne mesarya bulamazlar ikimizi. Gel bura alacağım seni. Gel be bura öpeceğim seni.
Geçen gün de gittik gümüşçüye arkadaşlarla, her tarafta bunlardan vardı. Gümüşçüdeki adam dedi çok eskiymiş. Hem zaten nenem de dedi kaybetmeyeyim kendini. Be dede, sen hiç hatırlan nenemi takarken bu kolyeciyi?
Hiç hatırlamaz mıyım be dedem? Hadi çağır neneni de gelsin dışarıya.
Nene, gel de dedem çağırır seni. Ne isterim be ama gene?
Gel be burada öpeceğim seni.